Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. A T V'nin sevilen dizisi Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da Hızır Çakırbeyli karakteriyle gönülleri kazanan Oktay Kaynarca'da maalesef üzen bir paylaşım geldi. Kaynarca ölüm haberinin ardından adeta yıkıldı. A T V'nin reyting rekorları kıran dizisi Etho yedinci sezonu ile ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Etho oyuncularını yakından takibe alan dizinin hayranları yeni sezonla ilgili paylaşımlar beklerken Hızır Çakırbeyli karakteriyle gönüllere taht kuran Oktay Kaynarca'dan üzen bir paylaşım geldi. Aldığı haberle adeta yıkılan elli altı yaşındaki Oktay Kaynarca sosyal medyada yaptığı paylaşımla yürekleri sızlattı. Oktay Kaynarca altmış yaşındaki amcasının hayatını kaybettiğini öğrendi. Ünlü oyuncu amcası Murat Yılmaz'ın ölüm haberiyle adeta yıkıldı. Çoklu organ yetmezliği nedeniyle vefat eden amcasını son yolculuğuna uğurlayan Kaynarca'yı zor gününde sanat camiasından dostları yalnız bırakmadı. Sosyal medya üzerinden konuyla ilgili paylaşımda bulunan Oktay Kaynarca şunları yazdı. Uğurlar olsun amcam abim. Beraber büyüdüğüm, çocukluğumuzu saklayan, koruyan, gözeten, yolculuğumun omuzdaşı, son büyüğüm, Allah mekanını cennet etsin ifadelerini kullandı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Murat Yılmaz'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça